Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni gelen at ekipmanını deneyeceğiz birlikte. Daha yeni aldım ben de, hemen şöyle. E, dur ekipmanlar kısmından şöyle bir göstermiş olayım. Evet, hemen şöyle üstüne tıklıyorum. Sopadan at. İsmi de güzel ya, bilmiyorum. <laughs> Yani İngilizce stick horse bir tık daha böyle kulağa hoş geliyor ama Türkçe'ye çevirince sopadan at. Bilmiyorum, bir tık değişik geliyor değil mi kulağa? Evet, bunu basabildiğimiz kadar şimdi basacağız. Ayrıyeten etkinlik bileti de alacağım birazdan sizinle birlikte. Bunu yükseltebildiğimiz kadar bir yükseltelim. Bugün kullanacağımız savaşlarda umarım ki güzel sonuçlar alacağız ya. Evet. Sırf bunun için zaten ekipman biriktiriyor, şey, cevher biriktiriyordum ben. Evet, sarı bitti. Hemen şöyle e, geldim. Öncelikle etkinlik bileti vardı zaten. Bu arada aktif etmeden önce de Kodemre yazdım. Evet, hemen şöyle etkinleştir diyorum ve aldım. Açıldı mı? Açıldı. İşte bu. Gayet güzel. Şimdi bütün sarı cevherleri, hatta bütün cevherleri alabiliyoruz çünkü harcadık. Böyle şöyle hepsini alayım. Gayet güzel, gayet güzel. Bu arada etkinlik bileti çekilişleri de yapıyoruz akşamları yayında. Katılmak isterseniz yayınlara gelebilirsiniz. Hani ihtiyacınız olur ya da diğer seferlere falan saklamak istersiniz. Dilediğiniz zaman aktif edebiliyorsunuz zaten bu cevher etkinlik biletini. O yüzden katılmanızı tavsiye ederim. Şimdi gelelim şuradan bütün sarıları bir çekelim. Dur, mor değil. Bütün sarıları aldık mı? Aldık, çok güzel. Hemen gelelim şuradan. yüz doksan altı olmuş. Sanırım bir tane basabiliyoruz değil mi? yirmi üç yapabiliyorum. Evet, ah lan, başka şey yetmiyor. Kaç lazım? otuz. Çıkmaz değil mi? Hiçbir yerden çıkmaz. Bakayım şuradan. Buradan aldık zaten. Altınla alsak kaç yapıyor? on beş yapıyor. Buradakini almışım zaten. Yok, yetmiyor. Maalesef yetmiyor. Ama onun için de tabii ki ne yapacağız? Tabii ki e, burada şeylerimiz vardı bizim. Kudretli lezzetlerimiz vardı. üç, altı, dokuz. Şöyle hepsini aldık. Aktif edelim. dokuz savaş boyunca, yani bugün yapacağımız bütün savaşlarda ekipmanı max olarak kullanacağız diyebilirim. Hemen şöyle e, bir de eldiven takacağız. Bir de şöyle atı taktık. Gayet güzel. Buraya da öfkeli jel takacağız. Şu an e, kralla beraber gerçekten güzel değerler alırız diye düşünüyorum. Aslında bu orduya bir tane canlandırma ekleyebiliriz ya. Sırf kral erken ölürse tekrar kullanabilelim diye. Bence ekleyelim. Hemen şöyle bir canlandırma ekledim. Umarım güzel sonuçlar alırız be. Değil mi? Evet, hemen şöyle ilk saldırıya geçtim. Hadi bakalım, güzel bir düzen ver bize. Abi <laughs> bu ne abi? <laughs> Aslında kötü bir düzen değil de yani çok da tercih edeceğim bir düzen değil açıkçası ya.
Şimdi bu düzene şöyle saldırıldığını biliyorum. Hani bizim klanda erkenden fullleyip de deneyenler olduğu için şöyle saldırıldığını biliyorum. Hani yine şampiyon erken atarız. Bütün orduyu böyle ortaya gö- gönder... Gö- evet. Gönderdikten sonra kralı göndeririz. Yani en son kralı oynayacağız aslında. Öyle söyleyeyim. Bir tık anlatamadım da siz <laughs> anlamışsınızdır umarım beni. Şöyle yaptık. Güzel. O indir o monoliti. Harika. Şimdi şuraya bir tane atalım. Ordu çok kaysın istemem çünkü. Şöyle iki tane atalım da geri kalanın hepsini buradan yolluyoruz. Şifacıları da evet, orduyu takip ederler umarım. Umarım yani. Şampiyon en azından bir tane şeyi aktif etti. Aa, kaleden madenci çıkmış. Ona kesinlikle dikkat etmek lazım. Şimdi şöyle artı zehir kesinlikle lazımdı. Bir de o buz golemini keselim bence. Ondan sonra orduyu yollayayım. Erkenden yolla, yollamak istemiyorum kralı. Çünkü direkt yeteneğine basacağımız için iç kısımda bize bayağı bir esneklik sağlayacak. Evet, basalım mı artık? Böyle şuradan yolladım. Aa, buz golemine takıldı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel gidiyor. Şöyle bomba yuvasının önünü kapatmaya çalışıyorum. Kral içeriye koşarken yeteneğine bastım. Çok güzel oldu. Kraliçeye de basalım mı hatta diye bakıyorum. Böyle kraliçeye de basalım. O bomba yuvasını hızlıca düşürmüş olalım. Gayet güzel. Kral kasırgaya tutulduğu için biraz hareket edemiyor şu anda ama. Hadi koçum devam et artık. Harikasın. Vur oraya da. Vur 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 vur. <laughs> Ya hiç kullanamadık gibi geldi bana ya. Bilmiyorum. Yanılıyorum muhtemelen de. Neyse, tertemiz üçledik hocam. Harbiden tertemiz üçledik. Bilmiyorum, güzeldi ya. Ya girişte bomb e, buz golemine tutuldu. Bir de ortada kasırga yani tuzaklar buldu şansına. Ama neyse, ben iş yaptığını düşünüyorum burada. Ortayı çok rahat dağıttı ya. Vallahi. Of, güzeldi. <laughs> Evet, işte müzik askerlerini de yalandan sallayalım da. Gayet güzel. Böyle bir tık daha koridor açmamız gereken düzen çıkmasını istiyorum açıkçası. Umarım öyle düzenler de gelir. Ya bana çok bu düzen açıyor ya. Buna benzer bir tane daha var ya. Bu düzenlerden çok açıyor. Şimdi e, şeyi de almayı unuttuk bu arada. Hemen şöyle aktif edelim. Kale doldurmakla e, şey yapmayalım, uğraşmayalım. Zaten bilet yok bu hesapta. Hemen geçtim diğer saldırıya. Hadi bakalım. Bayılırım. <laughs> Harbiden bayılırım ya. Şimdi buna direkt şuradan öfkeli tarafa yollayalım. Burayı temizletelim. Bence. Bence evet. Şampiyon tersten oynamak mantıklı olabilir aslında. Bir tık ateş atarlara kafa atacağız da. Ben ona okeyim bu arada ya. Hiç sıkıntı yok yani.
Evet. Şöyle girdi ve girmişken ben de yeteneğine bastım. İndir artık onu hadi. Şöyle kralı bir tık koruyalım. Çok canı gitti gibi. Gayet güzel. Bir tane daha atayım mı? Bir tane daha atayım şöyle. Bu süper büyücüyü çevirmeyi başardık. Gayet iyi. İskelet çıktı. İskelet de böyle of tekliyor ya, bayılıyorum. Şimdi şampiyonu aldık. Şuradan bir yeteneğine basalım. Aslında şampiyon ekipmanı da değiştirsek mi diye düşünüyorum da neyse. Neyse kalsın. Şimdi şuraya ne atalım şöyle üç tane attık, sıkıntı yok. Yeter ki bize güzel bir koridor açsın abi o noktada. Şöyle. Ee, şifacıları yetiştirdim. Kırıcıyı yetiştirdim. Şuradan da bir kraliçe sallarsak, bomba yuvasını da kapatırsak değil mi? Çok tatlı olur. Çok güzel olur. Şöyle yapalım. O tarafta ya iki totem daha kullansak muhtemelen açarız orayı ya. Yani intikama kadar değil mi? Aynen öyle. Çok güzel oldu. Şampiyon da yürüdü. Kral da yürüdü. Memnunum abi. Hiç sıkıntı problem yok. Böyle bombaları patlatalım diye erkenden bir tane daha yolladım. Güzel gidiyor. Gayet güzel gidiyor. Süper Valkür de içeriye girdi. Bayağı hasar vermişiz ama aslında baksana. Şöyle yapalım. De şu bomba yuvasına bir gelin artık ya. Hani üç gün falan sürdü o yüzden diyorum. Yoksa keyfiniz bilir de. Evet güzel. Aslında kralı kaldırmak mantıklı olabilir mi? Kraliçeyi tanklamak için. Ama çok duvara takılır. O yüzden kaldırmayalım. Sıkıntı yok ya. Şöyle yapacağım. Kraliçeye basacağım hatta birazdan. Bizim askerlerin ilerlemesini bekliyorum. Şöyle bastım. Kaleyi de çıkarmadık daha. Onu da şöyle bir çıkartalım. Ne çıktı kaleden? Buz golemi falan. Hiç problem değil. Hiç sıkıntı değil. Şöyle bir ve şöyle bir atıyorum. Evet. Zehri de tam buraya atalım ki bütün her şey etkilensin. Şampiyon nerede bizim? En arkadaymış. Onu da bir kaldırdık. O da oradan ufak ufak ilerleye dursun. Ve sanırım buradan da üç yıldız aldık değil mi? Bayağı ordu var ya. Çok fazla ordu var. Gelmezse şaşırabilirim. Hayır. Şampiyonu takip ediyor. Şifacıların satışa bak. Niye yaptınız ki şimdi bunu mesela? Harbi niye yaptınız? Bak koruyucu da ölecek. Aa, koruyucuya can basıyor, ölmeyecek. Tamam işledik ya. Bilmiyorum. Yani siz karar verin abi. Çok güzel temizlik yaptı ama kral şurada ya. Koridor aşma konusunda gerçekten birebir memnun oldum yani bu ekipmandan. Ben sevdim. Sevmeyenler çıktı. Çıkıyor illaki. Ama ben harbi beğendim ya bu ekipmanı. Süreden kalmayız değil mi? Yok kalmadık. Çok iyi. Vallahi güzeldi. Hemen şöyle eve dön diyelim. Aa buradan da cevher geldi. Bir dakika kaç oldu? doksan sekiz. İki cevher geliyor ki. <laughs> Hani iki cevherle nasıl fullleyeceksin ki? Neyse. Hadi bakalım. Hmm, o bele belediyeye mi göndersek diyeceğim, oradan çok değer alamayız değil mi? Orduyla girsek belediyeye. O olabilir. Şimdi öfkeli tarafa göndermek bir seçenek.
Öfkeli alana gider bu arada. Ben de belediyeden gidersem sanki burayı üçlerim. Ya da bir dakika. Ama en son belediyeyi almayalım ya. Girişte alalım. Evet evet. Şimdi direkt şuradan bıraktım. Yeteneğine basacağım birazdan. Rakip e, kraliçeyle versus atacakken şöyle bastım. Oy. Vur abicim vur. Üçlü beşli. Üçlü beşli vur. <laughs> Ya çok iyi ya. Kalede çıktı bu arada. Kaleden de ne çıktı? Kelle avcıları falan çıktı. Kelle avcılarım tekledi mi? Vallahi tekledi. Ben senden razıyım ya. Vallahi. Şimdi kral bir tık erken öldü. Yeteneğini tam kullanamadık. Ee, o bize birazcık problem çıkartabilir mi? Umarım çıkartmaz. Kırıcımız vardı zaten. Şöyle açtık hemen. Aslında bir totem atalım önden de garanti olsun. Ekran kaydı bir saniye. Şöyle. Tuzak çıkar burada. O yüzden balonları da garanti olsun diye attım. Şuradan bir adet kraliçe. Şampiyon hala elimizde. Onu biraz geciktirebiliriz aslında. Şu an gidişattan memnunum. Güzel. Sonuna kadar devam etti o araçmaya. Ve gardiyan için bir tane. Hayır kral. Ya bizim kraliçeyi patlattı. Nasıl buraya geldin ama o kadar şey varken sen de ya. İnanılmazsın gerçekten. Neyse. Neyse. Bir tık sıkıntılı gidiyoruz ya. Vallahi. Şu anda gidişattan o kadar da memnun değilim. Ee, Kaya Saçar vuracak mı şampiyona? Koruyucuya vuruyor. Öyle yapalım. Kral aslında kaldırmak mantıklı olabilir. Kraliçeyi de kaybettik. Ama şifacıları çalarsa o üzer beni. O yüzden bir tık daha beklesin. Şöyle totem attım. Güzel. Gayet iyi. Arka tarafa atacağım ya şampiyonu. Bir tık ilerlesin. Bir tık ilerlesin yani. Yok öyle bir seçeneğim yok gibi geldi. O şeyi indirsin okçuyu. Ondan sonra basacağım yeteneğine ki aktif oldu, tamam. Canlandırma hala elimde ama kralı atmak konusunda biraz tedirginliğim var ya. Yalan yok yani. Atsam mı atmasam mı diye. Ya şampiyon ölürse şampiyonu kaldıralım ya. Ordunun içinde güzel ilerliyor o da. Ben bakıyorum basmaya gerek var mı diye. Böyle bastım. Neyse ankası var. Gayet iyi. Yani kraliçeyi kaldıracağım herhalde ya. En, en arkada o kaldı. Temizlik yaparak gelsin artık. Yapacak bir şeyim yok. Vallahi. Bir iki tane de şunu atayım. Bir taneymiş. Koruyucu yine öne geçti maalesef. Koştura koştura gidiyor önden. Bir şöyle arkaya atayım da o kraliçeyi öldürmesinler abi. Umarım ölmez. Ölmez ölmez. Mesela burada süreye mi kaldık? Galiba süreye kaldık burada ya.
Evet, koruyucuyu da basalım yalandan. Ulan ya, ah üç olurdu. Kral çok iyi değer alamadı ya, farkındayım. Vallahi farkındayım. Kral daha iyi değer alsaydı çok rahat üç olacaktı burası. Çok rahat üç olacaktı. Ama ben yine de güzel sonuç aldık diye düşünüyorum. Aldık abi. doksan yedi. Daha ne yapsın ya? Vallahi güzel yürüdü. Şikayetim yok. Tamam. Ama bütün e, yeteneği kullanamadık ya kralda. O yüzden canlandırma iyi gidiyor ya. Harbi iyi gidiyor. İyi ki almışız. Hani kaldırsam mesela devam ederdi yeteneği kullanmaya. O o o böyle bir düzen geldi. Aa, tamam. Ben hep yaptığım gibi saldıracağım buna. Önce şöyle iskelet. Şöyle. Ama sen ya neden nasıl şampiyona vuruyorsun? O kadar iskelet bastım ya. Çok acayip. Neyse. Şöyle. Şöyle şöyle. Tomruk atar. iki tane kırıcı hepsini attım. Şimdi bizim burada kraliçenin yeteneği patlamasın diye bir tık böyle erken müdahale yapıyoruz. Erken müdahale hayat kurtarır. Kraliçeye vurmayın artık ama. Olur mu? Kraliçe ile ilgili benim planlarım var. Şöyle bir tane. Yine kralı geç gönderip ortada patlatacağız. Hatta şimdi göndereyim. Ortaya gelince de şey yaparız. Yetenek basarız. Kral nerede? Gelmiş bile ortaya. Oha. <laughs> Ne ara geldi ya? Orijinal kraliçeyi kaybettik. Üçerli beşerli totem atıyorum ama tam yetmiyor gibi. Şöyle bir tane daha balon kalmış. En arkadan onu da yollamış olalım hadi. Kasırga çıktı yine. Kral takılmadı neyse ki. Ama o gardiyana evet yapabilecek yer sanırım herhangi bir şeyimiz mevcut değil mi? Değil. Bizim burada ne öldü? Şampiyon öldü. Şampiyonu kaldırsak gitmez gibi oraya. Neyse bekleyeceğiz şu anda ya. Değil mi? Kralı mı kaldırsak? Tank görevi görürdü. Ama yok. Ya da şüpheleniyorum. Şimdi şunu atsak gardiyan geliyor mu? Gelme lan. İndirelim onu ya. Hadi şu intikam kulesine vurun artık ya. Niye dışarı dışarı gitmeye çalışıyorsunuz ki? İntikam kulesi var burada gül gibi. Güzel. Temizlik askerlerini atalım da. Bu süreye takılmak istemem. Harika. Şampiyonu kaldıralım bence. En mantıklısı o ya. Temizlik yapması açısından falan da. En mantıklısı o gibi geldi bana. Neyse ki şifacılar iyi can basıyor. Gardiyan ölmeyecek. Şey, gardiyan ölmeyecek bizim mızrakçılar. Üçledik gibi. Galiba üçledik gibi. Aynen. Gardiyana şimdi geliyor sıra. Mızrakçılar üç beş tane saplayacak ve ölecekler abi. Ölecek. O kadar. Aynen öyle. Üçledik. Bilmiyorum. Mesela burada da güzel çalıştı gibi geliyor bana. Bütün yeteneğini kullandık mı ondan da emin değilim ama güzel çalıştı gibi geliyor bana ya.
İş yaptı. Yeter ki bak şu içeriye e, o gönderebilelim yani. Harbi içeriye gönderebilelim. Gözüm kaşındı ya. Niye böyle oldu? Tamam, iyiyim. Evet. doksan yüz. Sesim bir tık uzaktan mı geliyordu bilmiyorum ama umarım şu anda iyidir. Şimdi kaç saldırı yaptık? dört. Bir tane doksan yedimiz var. Defansa bakmayın abi. Dün çalıştı diye bugün de bir güvendim defansa ama maalesef yarı yolda bıraktı bizi. Ah be. Evet. Şimdi direkt köşeden göndermek istiyor aslında. Ee, niyetim öyle yani, göndermek istiyorum da. Ortada öfkeli şeyler falan. Neyse bence yaparız ya bu arada. İskeleti garanti atacağız. Erkenden kullanalım. Şöyle bastım krala da. Çok güzelsin. Vur. Böyle e, takla atarak vuruyor gibi yapıyor ya. Aşırı hoşuma gidiyor ya. Vallahi aşırı hoşuma gidiyor. Bak bak of. Dikleme vuruyor gibi. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti yani, evet. Şöyle yapalım. Tamam, baya baya temizledi ya. Daha ne yapsın abi? Şimdi ben şuraya bir, iki mızrakçı, bir tane de şöyle atayım. Üç mızrakçı olsun. Şuradan şampiyon erkenden atalım mı? Orduyla mı atalım? Bence buradan kraliçe atalım ya. Arkasına da bir mızrakçı. Geri kalan her şeyi de buradan atsak bence olur bu iş. Şöyle tomruk atar. Kırıcıya gerek var mı? Yok gibi. Beklesin birazcık. Belki kritik bir noktada işimize yarar. Vallahi güzel gitti. Hatta ben... Lan bir dakika. Ah! Ortaya gider diye düşündüm bu arada ya. Vallahi ortaya gider diye düşündüm ama tam istediğim gibi olmadı. Aa, döndü yine de. Bak ateş atarlara kadar giderse çok iyi olur bizim için. Vallahi çok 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 iyi olur. Şöyle bir tane atacağım mecburen. Balonda geciktirdik birazcık. Umarım patlamayız orada. Hayırlısı. Şampiyon da içeriye doğru geldi. Gayet iyi, gayet güzel. Hemen şöyle. Ayrıyeten şuraya bir de zehir. Ama kale çıkmadı daha. Hemen kaleyi de çık- çıkartalım şöyle. Ne çıktı? Tam çıkmadı yine. O yüzden bir tık daha bekleyecek. Atamıyorum. Aa, fırın çıkmış. Dur, fırın çıktıysa atalım şöyle. Böyle bir tane daha salladım.
Hadi gardiyanı mardiyanı alın artık ya. Ne kadar uzun sürdü ya. Ben burada şampiyonu kaldıracağım. En, en mantıklısı bence oydu. Tamam, üçledik. Vallahi üçledik. Şöyle arkaya doğru attım. Süper büyücü hiç vurmasın. Bir de şöyle koruyucu <laughs> yeteneğine basalım. Baksana abi. Bu ne? Tamam, oyun kolay da bir tık daha kolay oldu bence. Bence. Hemen şöyle devam. Tamam. Oo. La şurada kahramanlar olmasa var ya, orayı çok güzel temizler de. Orada işte kahramanlar var, o yüzden ayar. Ama bir şey diyeyim mi? Ee, şunu atsam buna gider. Buradan içeriye girer ve içeriği dağıtabilir. Ben o riski alırım arkadaş. Ben o riski alırım ve buradan yollarım hocam. Bastım. Monolit niye krala vuruyor ki mesela? Bunun bence bir açıklaması yok hocam. Hadi kral, hadi kral. Lan kasırgaya, Allah kahretmesin, kasırgaya oturduk ya. Tüh. Okçu bıraktım yanlışlıkla. Mızrakçı bırakacaktım. Ulan ya, ya kasırgaya oturduk, şansımıza tüküreyim. Burada yerli tuzak çıkma ihtimali var mı? Hocam var ya bu arada, ben çok güvenemedim ama. Umarım yaylı tuzağa oturmayız. Bir iki defa denk geldim çünkü. Yaylı tuzak koyuyorlar köşelere. Rakibi patlatmak için. Neyse, tomruk atarı şöyle en köşeden bırakıyorum. Evet bak, mızrak, mızrakçılar uçtu orada, gördünüz mü? Görmediyseniz bir on saniye geri alabilirsiniz. Böyle şampiyonu atalım artık. Bir de kraliçeyi şuradan oynayalım. Ah! Çok fazla övdüm galiba, patlayacağım bu saldırıda. Öyle hissediyorum. Tamamen his yani. Allah, tamamen his. Ama patlamazsam sıkıntı büyük. Şöyle yapalım. O tarafı şampiyon bayağı bir temizleyecek çünkü. Güzel, güzel, güzel. T N T de aktif olacak birazdan. Süper Valkür güzel noktada patladı bence. Ama bizim şifacılar neden iki tanesini takip ediyor yine abi? Bu var ya harbi benim akıl sağlığımla oynamak için yapılmış bir şey ya. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah yani. Kale tam çıkmadı zannediyorum ki. O yüzden bekleyeceğim. Şöyle atalım. İki cadı var muhtemelen ya. O yüzden yapıştırdım Allah. Şöyle bir tur daha. Şampiyonu kaldıracağım. Yoksa başka türlü o intikam kulesini sanırım indiremeyeceğiz ya. Şöyle attım bir tane daha.
Hop. Çok güzel döndürdüm. Tamam, kraliçeler bence belediye alır. Buz golemi çıktı kaleden de güzel. Ee, yakın. Yakın. Vallahi yakın. Olma ihtimali yüksek. İşte bir tane şifacımız kaldı işin kötü tarafı. Bir de koruyucuya mı vuruyor bu? Şeyi? Göre, göremedim ama. Bilemedim, evet. Vuruyor olabilir. Rakibin kralını bizim kraliçe kesti mi? Kesti. Buz golemini de kesiyor. Mızrakçıların burada olması çok iyi var ya. İyi ki koruyucu da burada. Üçledik. Kraldan bence yeterince verim alamadık. Bir de monolit neden vurdu? İskelet attım halbuki önüne. İlginç. Yine de krala kilitlenmeyi tercih etti. Ama evet, üç yıldızdan kaçamadı. Kaç oldu abi? altı. yüz otuz bir. Güzel gidiyor. Güzel gidiyor. Hemen şöyle devam. Sırf koridor açtırmak için kullanıyorum. Başka bir şey yok yani. Ee, bu düzende mesela hep saldırdığım gibi mi saldırsam diye bir bakıyorum da. Hep saldırdığım gibi saldırınca şöyle oluyor. Göstereyim. Hani e, şuradan e, şey gönderiyorum. Tomruk atarı belediyeye kadar gidiyor zaten. Mızrakçılarla şuradan başlıyorum. Orta kısma gönderiyorum. Kralı genellikle buradan atıyordum. Bu defa kraliçeye atabiliriz. Temizlik yapması için. O olabilir. Tamam, öyle yapalım. Şimdi burada tuzak çıkıyor mu? Çıkmamış. Şöyle tomruk atarı yolladım. Belki Tesla çıkabilir. Ona da totem saplayabiliriz. Bakalım. Ben şuraya bir tane daha mızrakçı atayım da garanti olsun. Hemen şöyle dibine bir tane yapıştırdım. Hiç vuruş yapmasın diye. Eyvah, kraliçemiz patlıyor. Çok hızlı patladı ya. Biraz geç kaldık refleks verme konusunda. Ama tamam. Kralı bekleteceğim dediğim gibi. Kritik bir noktada atacağız onu ve saldırıyı güzel bir şekilde toplayacağız. Hemen şöyle iskelet artı totem. Güzel. Kraliçeyi kaybettik değil mi? Maalesef ki. Canımız sağ olsun be. Şampiyonu Şampiyonu geriden oynayalım ya bence. Şöyle. Yeteneğini de bastım. Hatta krala da bastım abi. Çok güzel. Çok güzel. Kale çıkacak birazdan. Çıkıyor. Hemen şöyle bir totemle beraber orayı bir durduralım. Bir tane daha şöyle kır, e, evet şey yolladık. Hemen şöyle bir tane, şöyle bir tane. Koruyucu ne oldu koruyucuma? Alo. Koruyucu bir, ya bir şeyler yapıyor gene de. Yani umarım ölmezsin koruyucu. Sana diyecek başka da bir şeyim yok aslan parçası. Hadi bakayım. Hadi. Ben zehri kötü mü attım acaba orada? Şeye gitmemiş çünkü. Üçleyemedik değil mi? Sanıyorum üçleyemedik ya.
Koruyucu da ölecek. Öldü valla. Böyle sonuncuyu da buraya atacağım mecburen. Ya burada kötü saldırı. Keşke önce kralla temizlik yapsaydık. Orada birazcık kötü şey yaptık ya. Yönettik saldırıyı. Bence. Şöyle bir şöyle bir atalım. Biraz yüzde toplayalım. Normalde gözüm kapalı işlediğim bir düzen mesela bu. Ama kralda o zaman yılan bilekliği var ve şu dışarıyı tamamen temizliyor. Arkasına bir de şampiyon atıyorum. Bu aldığı değerin aynısını alıyor zaten. Bu şekilde. Ama burada maalesef ki yeterli olmadı. Ah lan. Lan ya. Bunda mesela ne yapılırdı? Önden önden yollayıp e, monolite kadar gidebilirdi aslında değil mi? Bir totem atsak orayı çözerdik. Neyse bu düzen bir daha, bir daha gelirse öyle deneyeceğim. Bir kere daha gelirse öyle deneyeceğim. Evet yetmiş birde kaldık. Son saldırı sanırım. O yüzden gelirse iyi olur. Gelmezse de başka zaman üç deriz abi. Ne diyeyim ki? <laughs> Evet farklı bir düzen geldi. Ee, buna ne yapsak? Yani ya şu alttan gönderesim var ya. Buradan atarız. Nereye kayar? Şuraya kayar muhtemelen. Bir tık sağlığa atarım. Ya da şuna kayar. Buradan şuraya kayarsa iyi. Bu tarafa kayarsa biraz sıkıntı çıkartabilir bize. Çünkü ateşten arkasından girmek istiyorum. Hadi bakalım kral. Sendeyiz koçum. Nereye gitmek istersen. Böyle bastım yeteneğine direkt. Hop. O iskeletlerle uğraşmasın diye erken bir totem salladım orada. Ah. Neyse git ateşleri falan al bari. Öyle bir adamlık yap bize. Yaparsın ya bu arada. Yaparsın yaparsın. Az yapma. Senin de yapasın var biliyorum. Tamam güzel. Şimdi o zaman koridor buradan açıldığına göre mecbur. E, şuradan şampiyon artı kraliçe oynayacağız. Hatta tomruk atarı bile atabilirim bu noktadan. Şöyle erkenden şunu da yollayalım. Evet ordunun tamamı böyle sağa doğru gidecek şekilde atmaya çalışıyorum. Hadi bakayım. Gitmeleri lazım yani bu arada. Bir tane elimde kalsın şey ya. Çok e, emin olamadım atıp atmamak <laughs> konusunda. Hemen şöyle bir döndürelim. Bizim kraliçe ha ölmemiş. Tamam pardon. Şampiyon ölmüş. Şampiyon ölsün. Sıkıntı değil. Yeter ki şu koridoru güzelce açabilsin bize. Elimizdeki askerler. İçeriye gireriz değil mi buradan? Bence gireriz ya. Şöyle bir tane daha. Şifacıların iyice basması lazım. iki üç tane peş peşe attım. Farkındayım. Hatta bir tane daha atsam mı diye atalım. Gardiyan da vuruyor çünkü. Ateş atarın yönünü şöyle bir... Lan ordunun içine doğru değiştirdik. La koruyucum nasıl öldü ya? Ya koruyucum gene nasıl öldü abi ya? Ben kaçırıyorum vallahi, takip edemiyorum artık. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi şampiyonu kaldıralım. Böyle bir iskelet atsak. Kale çıktı. Kaleye bir zehir. Tamam.
Aa, monolit alıyorlar. Çok güzel. Orada totem kullanmama yalan gerek kalmadı diyecektim. Hadi. Hadi dev vur bir tane, adamsın. Tamam, çok iyi. Şöyle arkadan temizlik yaptıralım şuna da. Bir tane totemim var. Şifacılar içeridekileri güzel can basıyor. Ve onu da şurada kullanırsak değil mi? Üçledik ya. Sanırım. Şöyle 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 bir. Şöyle bir. Tamam. Şampiyon da geliyor. Şu içeridekilerin canı güzel. Hızlı olmaları lazım sadece. Başka hiçbir şey kalmadı yani. Harbiden. Bir tek hız lazım. Şu kır, kırın artık şu duvarları. Hadi koçum be. Üçledim. Üçledim abi. İşte bu. Burada kötü giden tek şey kralın sola dönmesi, ateşlere gitmesiydi. Yoksa ben şampiyonu yukarıdan yine oynayacak, atışların arkasından girecektim. Ama neticeye bakalım. üç. İşte bu. Ben o ekipmandan memnunum abi. Vallahi memnunum bak. Bak güzel iş yaptı. Hemen şöyle skoru da göstermiş olalım. Mesela burada duvarın içine girmesine gerek yoktu. O yüzden dış kısımda temizlik olarak kullandık kralı. Gayet de güzel iş çıkardığını söyleyebilirim. iki yüz doksan dört attık. iki tane failimiz var sadece. Sadece yetmiş bir düşük yani. Diğeri de time fail falandı yanlış hatırlamıyorsam. Unuttum yani açıkçası saldırıyı. <laughs> Evet, güzeldi. Güzeldi vallahi, memnunum. Denemek isterseniz ordunun linki açıklama kısmında var. Oradan alıp kullanabilirsiniz. Tabii kendinize göre biraz daha değiştirebilirsiniz orduyu. Ama bence bu versiyonu güzel ya. Ben iş yaptırabiliyorum. O yüzden değiştirmeyi de çok düşünmüyorum. Bir tane canlandırma kalsın. Kral erken ölürse ya da time fail falan yaşayacak olursak diye bu hali güzel ya. Aynen, direkt bu halini alabilirsiniz. Evet, benden de bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Bay bay.